Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çellikol'dan yeni görüntüler geldi. Bugün özel olan yepyeni görüntüsünü paylaşım yaptı. Ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de kanalıma abone olup destek olmak istiyorsanız bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Videolarımı beğenerek bol bol yorumlarınızı yazalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni ve yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.